Tekrar buradan
Ama iyi iş ya.
içine doğru çıkarmış olduk. Aynen.
Matematiksel değil mi? Bu matematiksel bir işlem.
Uzun bir pandemi sürecinden sonra okulumuz öğrencileri ve öğretmenleri rehberliğinde hazırlanan bu TÜBİTAK 4006 projesi bir bilim şenliği çerçevesinde geçiyor. Okulumuzda 25 projeden oluşan bu şenlik gördüğünüz gibi çocuklar eğlenceli bir ortam şeklinde geçirmeye çalışıyorlar. Ortaokul olarak yaklaşık 1100 öğrencimiz var. Peyderpey bunlar ziyaret edip gerçekleştirilecek ziyaretlerini. Bizim 70 öğrenciye yakın öğrencinin çalışmaları 25 proje şeklinde 70 öğrencinin projesi var şu anda. Tabii bunlar öğretmen rehberliklerinde gerçekleşiyor. Projede yer alan öğrenci sayımız 70 şu anda. Çok güzel karşılandı. Hatta bu velilerimiz de gelip bunları bugün ve yarın ziyaret edecekler. Kendi öğrencileriyle beraber hatıra fotoğraflarını çekecekler. Güzel bir anı olarak kendilerine saklayacaklar.
Milattan önce 10 binli yıllarda inşa edildiği bilinen ve tarihteki en eski ibadet merkezi olan Göbekli Tepe nerede diye merak edenler için söylüyorum. Bu tarihi yapı Şanlıurfa'ya bağlı Örenci Köyü civarındaki Tek Tek Dağları'nın eteğinde bulunuyor. Tespit edilen heykeller, simgeler, taşlar, çizimler, üç boyutlu oyamalar iyice dikkat çekmeye başladı. Göbekli Tepe taşlarının üzerinde bulunan akrep, tilki, boğa, yılan, yaban domuzu, aslan, turna ve yaban ördeği figürleri yer almaktadır.